Merhabalar, saç bakımında yapılan hatalar Part 2'ye hoş geldin. Ne saçımı değiştirdim, ne makyajımı, ne kıyafetimi, dedim ki ben dedim bunu dedim hemen dedim Part 2'sini çekmem lazım dedim. Bu arada kamera yamuk. Vakit kaybetmeden, güneşi kaybetmeden, şarjımı yitirmeden, yerimi yitirmeden hemen ikisini çekiyoruz. Sıkı sıkı sıkı. En son duşa girmeden önce saç taramamayı anlatmıştık, konuşmuştuk beraber. Mutlaka bu serinin ilk partını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Açıklamalar kısmında mutlaka ilk partı olacak. Bugün işleyeceğimiz ilk madde ısıl işlemden önce saçı ısı koruyucu bir ürünle korumamak. Isıya karşı korumak saçların kırılmasını önlemek için çok önemli. O yüzden mutlaka saçımızı ilk etapta kurutuyor olsak bile, fön çekmeyecek olsak bile, hatta saçlarımızı taramak için kurutuyor olsak bile saçımızı ısıya karşı korumamız gerekiyor. Bu yüzden mutlaka ısı koruyucu bir fön spreyi, sprey, köpük, krem, yağ, her ne olursa olsun bir ürün mutlaka kullanmamız gerekiyor. Ve bu ürünü kullanmadan önce de saçımıza iyice nüfus etmesi için saçın o kaba ıslaklığını almamız gerekiyor. Eğer banyodan çıktıysak. Mutlaka bir havluyla saçın o nemini, kaba ıslaklığını alıp ondan sonra bu ısı koruyucu herhangi bir ürünü uygulayıp ondan sonra saçlarımıza ısıyla temas ettirebiliriz. Ama ısı koruyucu ürün kullanmadan ısıyla temasta saçlar inanılmaz derecede kuruyor, inanılmaz derecede nemini yitiriyor, kabarıyor ve aynı zamanda da saçlarımız çok daha hızlı ve çabuk kırılıyor. Bunu önlemek için mutlaka ısı koruyucu bir ürün. Bir de saçı ısıyla temas ettirmeden önce yağ kullanmak, krem kullanmak ve bunların içeriğinde ısı koruyucu özelliği olmaması. Bu gerçekten hiçbir ürün kullanmamanızdan daha zararlı. Çünkü saçı daha fazla yumuşatıp daha fazla kırılgan hale getiriyorsunuz ve ondan sonra ısı uyguluyorsunuz. Mutlaka kullandığınız yağ, krem, herhangi ürünün içerisinde ısı koruyucu olmak zorunda. Eğer ısı koruyucu ürün yoksa ve siz ısı uyguluyorsanız bu ürünlerden sonra saçınıza, saçlarınız çok daha çabuk kırılır, çok daha çabuk yıpranır. Çünkü aslında saçlarınızın yanmasına daha kolay vesile olmuş oluyorsunuz. Güneşe çıkıldığında UV koruyucu bir ürün kullanmamak ve deniz suyunda çok fazla kalıp saçlarımızı çok fazla tuzlu bırakıp sonrasında güneş altında çok daha fazla kurumasına sebep olmak. Şimdi diyeceksin ki nasıl olacak, yüzmeyecek miyiz? Arkadaşlar ben yani denize girdiğimde akşama kadar çıkmıyorum. Ama saçlarımın kurumasını, saçlarımın güneşten etkilenmesini nasıl en aza indiriyorum derseniz, geçen sene UV koruyucu, saç için UV koruyucu ürün bu kadar fazla yoktu ve ben bu konudan çok muzdariptim. Ve bu yüzden ne yapıyordum? Saçlarımı topluyordum, hafif topluyordum sıkmadan.
Ondan sonra saçlarımı bir güzel örüp örmeden önce ise saçlarıma krem uyguluyordum. Krem uyguladıktan sonra ördüğüm saçımı da kafamda topuz yapıp bu şekilde denize giriyordum. Denizde böylelikle çok uzun süre kalabiliyordum. Aynı zamanda da denizden çıktığımda çok uzun süre güneş altında kalmıyordum. Yani deniz tuzuyla birlikte saçlarımı çok fazla muhatap etmiyorum. Çünkü deniz tuzu zaten saçlar için çok zararlı, çok fazla kurutucu bir şey. O yüzden mutlaka saçlarınızı denizden çıktıktan sonra çok uzun süre güneş altında bırakmayın. Deriniz tuzlu kaldığında çok uzun süre yıkamadan durmayın, beklemeyin. Ve mutlaka artık bu sene bu ürünler de bollaştı çok şükür ki UV ışını koruyucu bir sprey sıkmadan saçlarınıza güneşe, denize, beach'e, sahile bilmem nereye çıkmayın. Saçları çok sık ve çok sıkı toplamak. Saçlarınızı sürekli toplamamalısınız. Saçlarınızı sürekli örmemelisiniz. Saçlarınızı gergin şekilde, deriniz nefes almayacak şekilde çok sıkı toplamamalısınız. Çok sıkı örmemelisiniz. Bu gerçekten saçları çok döküyor. Özellikle saçların yan taraflarını, bu taraflarını aşırı derecede döküyor. Benim de çok sıkı bakıma girmeden önce 6-7 ay öncesinde saçlarımın yanları aşırı dökülmüştü. Yani artık saçlarım gözükecek şekilde dökülmüştü. Ve direkt doktor, dermatolog dedi ki saçlarını toplamayı kesiyorsun. Asla toplamayacaksın. Yani ne olursa olsun saçlarını toplamayacaksın. İstersen piş, istersen terler dökülsün ama yine de saçlarını toplaman yasak demişti. Gerçekten de sonradan araştırdığımda saçları toplamak hem derinin nefes almasını engelliyor hem aynı zamanda saç diplerinize aslında farkında olmadan saçlarınız toplu kaldığı süre boyunca baskı uyguluyorsunuz. Yani onları çekiştirmiş oluyor. Eğer illa ben saçlarımı kesinlikle toplamalıyım diyorsanız da saçlarınızı çok sıkı toplamamanız gerekiyor. Çok rahat topuzlar, çok rahat bir şekilde toplamanız gerekiyor. Örgülerde de saçlarınızı dipten örmeyin. Çok tehlikeli. Yani şöyle, hiçbir zaman örmeyeceksiniz demiyorum tabii ki de ama mutlaka uzun aralıklı olmalı bu. Atıyorum ayda bir kere balık sırtı ördünüz, okey, ama bu her hafta bir kereye çıktığında gerçekten aslında saçlarınıza çok fazla zarar vermiş oluyorsunuz. Ki zaten örgünün bazı zamanlarda da yararı var, ona da geleceğim. Saçları düzenli kestirmemek yine yapılan en büyük hatalardan biri. Eğer saçlarınızın uzaması gerekiyorsa şu an için, saçlarınız olduğundan fazla kısa kesilmek zorunda kaldıysa, fazla kesildiyse memnun değilseniz ve saçlarınızın uzaması gerekiyorsa ama saçlarınızda kırıklar varsa saç proteinini kullanabilirsiniz. Yine bununla ilgili çektiğim videoyu mutlaka izleyin kanalımdan, açıklamaya bırakacağım ilgili videolar kısmında. Ama saçlarınız uzunsa ve siz saçlarınızı düzenli olarak kestirmiyorsanız, çok fazla uzatıyorsanız aslında saçlarınıza büyük bir kötülük yapıyorsunuz. Neden?
Saçlar uçlardan kırılmaya başlıyor ve siz ısıl işlem uyguladıkça, zamanla onları topladıkça, sert davrandıkça, yattıkça, kalktıkça, yani her şekilde saç kırılıyor arkadaşlar. Ve siz bunu önleyemezsiniz. Saçlarınız uzun süredir kesilmediyse bu saç kırıklarınız ne olacak biliyor musunuz? Uçlardan başlayıp dibinize kadar gidecek. Çünkü saç kırıldığında aslında 2 ya da 3 parçaya ayrılmış oluyor uçlardan. Siz bunu kestirmediğiniz sürece, bu yine hasar almaya devam ettiği sürece o kırık buradan buraya kadar ayrılmaya devam ediyor ve siz bunun farkında olmuyorsunuz. Yani sizin aslında saçlarınızı düzenli olarak kestirmeniz, bir parmak, yani şu kadar kalınlıkta olsa bile her ay kestirmeniz aslında sizin dibinize kadar olan saç kırıklarınızı önlemenizi sağlıyor. O yüzden bu çok çok önemli bir adım. Mutlaka saçlarınızı düzenli kestirin. Bir diğer maddeye hemen geçiyorum. Saçlarınız açık uyumak. Eğer saçlarınız çok çabuk karışıyorsa benimki gibi, saçlarınız açık uyumamanız gerekiyor. Saçlarınız karışmıyorsa bile saçlarınız açık uyumamanız gerekiyor. Saçları çok hafif, bol bir örgü. Saçları toplamadan arkadan saçları çok hafif, bol bir örgü yapmak saçların daha az kırılmasına, daha az karışmasına ve daha az dökülmesini sağlar. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka yatmadan önce saçlarınızı bol olacak bir şekilde örün ve ondan sonra yatın. Çünkü saçlar açıkken hem karışıyor hem daha çok kırılıyor. Sizin uyku içerisinde yaptığınız hareketlerden dolayı mutlaka saçlarımızı bol bir şekilde örüyoruz ve o şekilde yatıyoruz. Evet, bugün de saç bakımında yapılan hataların ikinci videosunu çekmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım aydınlanma yaşamışsınızdır. Umarım sizler için yararlı olabilmişimdir. Bu serinin devamı gelecek ve aynı zamanda saçlarımıza yapacağımız en güzel iyilikleri anlattığım bir video da gelecek. Onu da mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Saçlarımızı nasıl daha sağlıklı hale getirebiliriz? Yani herhangi bir ürün kullanmadan ya da işte ürün önermeden bahsetmiyorum. Yine aynı yaptığımız hatalar gibi bunun tersi olacak şekilde bir video gelecek. Anlatamadım ama siz takip edin ve görün videoyu derim ben. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Ruj.